Merhabalar. İnsan Hakları ve Kamu Özgürlükleri dersinin 3. ünitesindeki 1982 Anayasası'nın insan haklarına olan yaklaşımı konusundan bir soru çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi 1982 Anayasası'nın insan haklarına olan yaklaşımlarından biri değildir? Bireysel özgürlüklerin Türklüğün tarihi ve manevi değerlerini korumak adına kısıtlanması, Devlet otoritesinin birey özgürlükleri lehine sınırlandırılması 1961 Anayasasında hak ve özgürlüklerin sınırsızca yer aldığı ve devleti güçsüzleştirdiği endişesiyle düzenlenmiş olmaları Temel hak ve özgürlüklerin topluma, aileye ve diğer kişilere karşı sorumlulukları içerdiği insan haklarına de saygılı devlet kıstasının toplum huzuru çerçevesinde yorumlanması 1982 Anayasası genel olarak insan hakları karşısında toplumun yararını benimsemiştir. Otorite özgürlük dengesindeki tercihini otoriteden yana kullanmıştır ve bunlardan birinin sebebi de 1961 Anayasasında hak ve özgürlüklerin daha geniş düzenlenmiş olmaları ve daha sonradan çıkan toplumsal olayların buna bağlanmasıdır. Dolayısıyla C şıkkımızı ee, şimdiden e, eleyebiliriz. Bu 1982 Anayasası'nda mevcut olan bir yaklaşımdır insan haklarına ilişkin olarak. E, toplumun yararı kıstası e, gözetilmiştir dedik. Hak ve özgürlükler düzenlenirken. Dolayısıyla e, tüm e, haklar, özgürlükler e, ve insan hakları toplum huzuru, aile ve diğer kişilerin e, yararını e, gözeterek düzenlenmiştir. Dolayısıyla e D ve E şıklarını da eleyebiliriz. E A şıkkındaki Türklüğün tarihi ve manevi değeri de 1982 Anayasasında yer alan bir ölçüttür. milli değerler, devlet otoritesi, toplumun huzuru, birlik ve beraberlik gibi durumların hepsi 1982 Anayasasında insan haklarına karşı korunan değerlerdir. Dolayısıyla A şıkkını da eleyebiliriz. Bu da doğrudur. B şıkkındaki devlet otoritesinin birey özgürlükleri lehine sınırlandırılması şıkkı zaten diğer tüm şıklarla çelişmektedir. Zira 1982 Anayasası'nda devlet otoritesi değil, birey özgürlükleri devlet otoritesi lehine sınırlandırılmıştır. Dolayısıyla bu 1982 Anayasası'na dahil olan yaklaşımlardan biri değildir. Cevabımız 5. şıkkı olacaktır.